Ahit sandığı sizce bulundu mu diye bir soru sormuş arkadaşlarımız. Arkadaşlar, ahit sandığı daha bulunmadı. Hazreti Süleyman'ın yüzüğü bulunmadı. Hazreti Adem'in sandukası daha bulunmadı. Yani asıl kutsal emanet dediğimiz bu peygamberlere ait emanetler bulunmadı. Bunlar bizim inancımıza göre Hazreti Mehdi tarafından bulunacak veya ona getirilecek, bilmiyoruz. Ama şu anda bu emanetlerin hepsi bir yerlerde duruyor, bulunmadı. Özellikle İsrail, Yahudiler hem Hazreti Süleyman'ın yüzüğünü hem de ahit sandığını arıyorlar. Ahit sandığı üzerine atfedilen bir sürü efsane var. Bununla ilgili yapılmış bir sürü de video var. Emin olun arkadaşlar, bunların birçoğu saçma sapan videolar. Gerçekle hiç alakası olmayan videolar. Ahit sandığının içerisinde ne olduğuyla alakalı zaten tarihi bilgili veriler var. Burada taş tabletlerin olduğunu biliyoruz. Hazreti Adem'in Hazreti Adem'e ait birkaç eşya olduğunu biliyoruz. Bir aynadan bahsediliyor. Bunun dışında çok da böyle işin içine efsanevi şeyler katmaya gerek yok. Sonuçta burada kutsal emanet dediğimiz Allah Teala'nın peygamberlere hediye ettiği bazı eşyalar, emanetler var bunun içerisinde. Bu konuyu saçma sapan yerlere götürmeye gerek yok. Ama ahit sandığı daha bulunmadı arkadaşlar, haberiniz olsun.